Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz üzere bu oyunu oynuyoruz ama sadece bu oyunu değil, telefondaki birkaç fazla oyunu, yani daha doğrusu nasıl anlatabilirim diye düşünüyorum ama şöyle anlatabilirim. Eğer oyundayken yanarsak öyle işte. Eğer oyundayken yanarsak arkadaşlar oyundan çıkıyoruz. Daha doğrusu nasıl diyeyim yani, oyunu kaybettiğimizde ışınlanıyoruz. Oyunumuz bu. Gerçekten de ışınlanıyoruz ama good geldi birer tane good sesi duydum. Good sesi duydum orada. Evet arkadaşlar, bilerek böyle yapıyorum bu arada. Evet, bir tane daha yaptık. Şimdi devam ediyoruz. Bu oyunu beğendim. Bu oyuna puanınız kaç bu arada söyleyebilirsiniz. Şimdi onların gelmesini diliyorum. Dileğim bu. Sen sesini kısar mısın? Evet, bir yıldız. Sonra şöyle yapalım, böyle yapalım. Sonra bir de şöyle yapalım. Böyle yere de böyle yapalım. Yapabiliriz. Dım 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 dım. Oyunda kaybettik. Evet, böyle bir oyuna ışınlandık. Şimdi play diyorum.
Ya sesini kısacağım. Çok fazla ses var değil mi arkadaşlar? Şimdi şu şu şu. Sonra seni seçtim, seni seçtim, seni seçtim Pikachu. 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 Chu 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 chu. Yok artık. Tekrar yapacağım. Bunu bu sefer yapamayacağımı düşünüyorum. Direkt kafamdan. Hayır, kayıp ettik. İnanmıyorum. Altına koş. Tom'a geldik. Şöyle bir diğer evlerimize bakalım ve ben tekrardan burayı seçiyorum arkadaşlar. Huhu. Hadi bakalım devam edelim. Hadi bakalım devam edelim. Hayır. Evet arkadaşlar, şimdi biraz fazla sesini açıyoruz. Yumurtaya geçiyorum. Sonra dinleyeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi Kral Şakir'in macera odasına gelmişiz. Ben tabii ki de şu an kilitlerini açabiliyor muyum? Tamam. Hayır. O yok artık. Bende o kadar para yok. Hop, hayır. Hayır. Arkadaşlar inanmıyorum, PKXD'ye girmişiz. Şimdi ilk olarak bir görev var herhalde. Bilmiyorum nedenini. Şimdi bir şehre gidelim ilk. Evet geldik. PKXD'de şimdi iki tane görevimiz. Pardon 3-4 tane var işte görev. Hayır, geçmemiz gerek. Burada ne var? Neler dönüyor burada benden habersiz.
Arkadaşlar bunun gizemini çözmemiz gerekiyor. Ama şimdi değil. Şimdi bence ilk öncelikle bir tane hediye bulmak istiyorum ama nerede bulabilirim? Şurada pasta hiç de yok ya. Şimdi pizzacıya gideceğim arkadaşlar. Pizzacı görevi yapacağım. Ondan sonra da evcil hayvan görevini yapacağım. Bizim amacımız 3 yıldız almak. Hadi bakalım teslimatımız başlasın. İlerleyelim, ilerleyelim, ilerleyelim. Çok yakında herkes. Diyecektim. Çok uzakmış. Hem de bayağı uzakmış. Gördüm seni amca. Gördüm seni. Yanında adam durup duruyor. Evet. Hadi pizzasını verdiğimize göre adama. Koşalım, koşalım, koşalım. Çok acil, çok acil, çok acil. Hacım sen nerelere gelmişsin ya? Evet arkadaşlar. Yuhuu diyorum, 606 alıyoruz ve birer tane 800 8800 şeyimiz var. Aa, kraliçe olmuş bu. Yerim ben seni. Kraliçe olmuş, gördünüz mü arkadaşlar robot? Şimdi ben şuradan araç almak istiyorum. Çünkü görünürse 8800'üm var. Ve yanlış hatırlamıyorsam orada bir tane araç görmüştüm. 6000 vardı. O aracı almak istiyorum. Hadi bakalım hangi araçlar varmış. Bebek arabası ne yapayım ben? Bu olabilir. Bunun için daha fazla mı biriktirsek ki? Bilemedim. Bu alalım. He arkadaşlar. Ben bunu 40.000 değil 4000 sandım da. Şimdi hangisini alalım arkadaşlar? Bence kaykayımızı bir alalım. Sonra diğerlerini de alırız. Sizce? Yoksa 2000'den biriktirelim. Bu arada arkadaşlar ben bunu aldım. Şimdi rengini değiştireceğiz.
Boyama yapalım. Özelleştir. Renklerine bakalım bakalım. Olur. Woohoo, bayıldım böyle olmasına. Evet arkadaşlar. O nasıl duruyorum ya? Her neyse. Şimdi bununla parkur gibi etrafta gördüğümüz her şeye atlayacağız. Hadi bakalım. Olamaz arkadaşlar. Ben almıştım, görmüştünüz hatta şeyi. Ama oyundan attı. Kaybettik. Güle güle bay bay demek isterdim ama bunu gönülle kandıramam. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Hala kanalıma abone değilseniz lütfen ol. Sizleri çok seviyorum. Güle güle ve